Herkese merhaba arkadaşlar. Ben M L P Luram kanalından Luram. Yani Kanal Pony'si benim. Bugün sizlerle bir bildirim konuşacağız. Flash. Bugün bir bildirim, size bir şey bildireceğim. Ee, bildireceğim şeyin konusu bir film olacak. Yeni bir tane film çekmeye karar verdim. Filmin adı ise Ponies Hard Life. Yani buradan söylenmek isteyen şey İngilizcesi olmayanlar için konuşuyor. Burada söylemek isteyen şey iki tane pony var ve bu pony karı kocalar. Oradaki başroller önce birinci başrol Charlie, ikinci başrol başrol değil de birinci rol, yani en iyi başrol de Charlie oynuyor. İkinci rolde en önemsiz rollerden sayılır. Shining Armor sayılır. Yani diyelim Shining Armor filmden çıktı. Hadi o kadar da bir şey olmaz ama Charlie anne olduğu için biraz önemli. Ondan sonra Twilight önemli ve tabii ki de araba önemli. Araba, araba ne, arabayla ne kastettiğimi soruyorsanız burada annemin bize diş fırçalamamız için verdiği bir tane fincanı kullanıyoruz. Bunun içine tabii ki de bir pony sığ, sığabilecek kadar büyük. Hatta şöyle iki pony sığar, üç pony bilmem ne bilmem ne vesaire pony sığabilir. İşte bu poniler seyahat etmeleri için, ulaşım ulaşabilmek için dediğim gibi bir araca ihtiyaçları var ve araç henüz bulamadım. Gene de bulabildiğim en iyi araç bu. Çünkü diğer başka kutular yok. Ama tabii ki arabalarını değiştirecekler. Aslında ben gerçeği açıkça söyleyeyim. Ee, filmimde kullanabilmek için harika bir tane araba buldum. Ve tabii ki arabam Ee, şey bir tane Lipton e, kutusu oldu. Ve Lipton kutuları her zaman en ideal şey e, paketlerden, arabalardan, oyuncak şeylerinden, işte araçlarından biridir. Ve tabii ki de biz bunu kullanıyoruz. Siz başka şeyler kullanabilirsiniz ve lütfen yorumlara siz de araba kullanıyorsanız ne tür araba kullanacağınızı yazın. Kullandığınızı filmlerinizde ne tür arabalar kullandığınızı lütfen yorumlara aşağıya yazın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.